altmış sekizinci sorudayız. There has been over uh, forty percent increase in carbon dioxide, mainly from fossil fuel burning, and over half of the increase is since nineteen eighty-five. Karbondioksit oranında yüzde kırklık bir artış oldu ve bu temel olarak e, fosil yakıt kullanımından ve e, bunun yarısından fazlası da bin dokuz yüz seksen beşten bu yana gerçekleşti. Bakalım Adana seçeneği: The level of carbon dioxide in the atmosphere has not been so high in history as it has been over the last four decades. Yani farklı gidiyor arkadaşlar. Ee, hiç olmadığı kadar yüksekti diyor. Ee, which prevents us from using fossil fuels ifadesi soru kökünde yok. Bursa seçeneği: The forty percent increase in the amount of carbon dioxide is attributed only to the use of fossil fuels. Sadece fosil yakıtlarına bağlanmaktadır yüzde kırklık artış. Which reached epidemic proportions in the last four decades. Ki bu geçtiğimiz on yıl içinde çok büyük boyutlara ulaşmıştır. Tam olarak aynı şeyi söylemiyor. Ceyhan seçeneği: The fundamental reason. The fundamental reason ifadesi arkadaşlar mainly from ifadesini e, karşılıyor. For the forty percent rise in carbon dioxide levels, which has been the highest over the last four decades, is burning uh, fossil fuels. Bakın, over half of the increase ifadesini de arkadaşlar which has been the highest over the last four decades ifadesi karşılamış. Buna göre Ceyhan seçeneği doğru cevap. Denizli seçeneği: If we were not using fossil fuels, we could prevent forty percent of the increase. Fosil yakıtları kullanmıyor olsaydık yüzde kırklık artışı kurtarabilirdik diyor. E, bu şekilde gitmiyor arkadaşlar soru kökü. Edirne seçeneği: The exponential increase in carbon dioxide levels started in eighteen, uh, nineteen eighty-five and as a result of extensive use of fossil fuels, it does not seem to be stoppable. Evet, aynı şeyi söylemiyor arkadaşlar. Bu buna göre bu seçenek de elenir. Doğru cevap Ceyhan seçeneği. altmış dokuzuncu sorudayız. Elevated yani artmış nitrogen concentrations in European surface waters. Avrupa'nın yüzey sularında artan e, nitrojen yoğunlukları have mostly been related to modern agricultural practices. Genel olarak modern tarım uygulamalarına bağlanmaktadır veya ilgilidir and the use of fertilizers ve e, gübre kullanımıyla ilişkilidir.
Adana seçeneği the rise in the vaporization of nitrogen in water bodies. Vaporization buharlaşma arkadaşlar. Buharlaşmadan değil, e, yoğunlaşmadan bahsediyor aslında. E, ayrıca is a clear indication of the fact that most farmers use fertilizers in cultivating crops. Pek çok çiftin, çiftçinin e, ürünlerini yetiştirirken gübre kullandığını gösteriyor diyor. Bursa seçeneği the amount of all gases, notably nitrogen, has been on the increase. Özellikle nitrojen olmak üzere bütün gazların miktarı artmaktaydı Avrupa'nın denizlerinde diyor. Bu ifade ilgisiz. Ceyhan seçeneği despite the increased use of additives, namely fertilizers. Despite'la başladı arkadaşlar ama burada related to diyor. Ee, bu anlamda Ceyhan seçeneği ilgisiz kalıyor. Denizli seçeneği the amount of nitrogen has been increasing in water bodies pertaining to Europe. Buraya kadar iyi gitti bakın. Avrupa'daki yani Avrupa'nın su kütlelerindeki nitrojen miktarı artmaktaydı ve this is especially as a result of the use of fertilizers in current uh, agriculture. Bu da temel olarak modern tarımda fertilizer kullanımına dayanmaktadır. Denizli seçeneği doğru cevap. Edirne seçeneğine bakıyorum. Currently farmers tend to use too many fertilizers, which is the only cause of uh, which is the only cause of e, şeklinde bir kullanım yok arkadaşlar. Mostly var. Mostly Denizli seçeneğindeki especially karşılıyor. Evet, Denizli seçeneği doğru cevap. yetmişinci sorudayım. For at least ten thousand years, humans have met the challenges of survival not only not only but e, ifadeleri önemlidir arkadaşlar. Not only by adapting to their natural environment, yani çevrelerine adapte olarak değil sadece, but by transforming it to fit their needs. E, onu ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde değiştirerek de. Yani iki şeyi de kullanmış insanlar e, hayatta kalma zorluklarını e, karşılamak için. Buna göre bakalım. Even if we do not have the conditions of nearly ten thousand years ago, adapting to the environment and using it in a friendly manner are still necessary for survival. Yani yüz yıl, yüz yıl önceki koşullar bugün olmasa bile çevreye uyum sağlamak ve onu düzgün kullanmak e, hayatta kalmak için gereklidir diyor. E, aynı şeyi söylemiyor arkadaşlar. Some ten thousand years ago, using the environment to one's benefit and living in harmony with it was more important for survival compared to today.
Yani bu bugün de bir karşılaştırma yok arkadaşlar. Bu yüzden bu seçeneği de eliyorum. Ceyhan seçeneği: The reason why people have been able to sustain their survival for more than ten thousand years is the ability to change the nature, not the ability to adapt it. Bakın, burada bir tercih sunuyor arkadaşlar. Şudur, şu değildir diyor. Yani biri artı, biri eksi ama soru köküne göre ikisi de eksi. Bu yüzden bu seçenek eleniyor. Denizli seçeneği: For survival, people have relied on their ability to conform to the environment. Yani çevreye ayak uydurmaya and modify it ve değiştirmeye based on their needs for more than ten thousand years. People have relied on their ability to conform the environment and modify it. Ne için? For survival. Bu seçenek arkadaşlar soru kökünde geçen bilgilerin hepsini karşılıyor. Edirne seçeneğine bakıyorum. Nearly ten thousand years ago, people became more aware of the fact that İnsanlar şu gerçeği daha iyi kavradı ki they needed to be able to become a part of the environment and change it to sustain their existence. Ee, yakın gibi gözükse de arkadaşlar farklı. Yani insanlar şunu şunu kavradılar. Become part of the environment. Become part of the environment, adapt to it karşılıyor olabilir ama e, insanlar bunun farkına vardılar şeklindeki ifade soru kökünde yok. Bu yüzden eleniyor. Denizli seçeneği doğru cevap. yetmiş birinci sorudayız. The growth of the global economy in the nineteen eighties, sorry nineteen sixties outpaced geçti that of nineteen fifties. altmışlar ellileri geçmiş. With more people positively affected by high economic growth. Ve çok daha insan yüksek ekonomik e, büyümeden olumlu şekilde etkilenmiş. Buna göre bakalım arkadaşlar. Adana seçeneği: The pessimistic economic outlook of the nineteen fifties turned positive during nineteen sixties. Oldukça farklı bir şeyden bahsediyor bu seçenek. Bursa seçeneğine bakıyorum. The huge changes that took place in global economy during the nineteen fifties slowed during the nineteen sixties. Hayır, tam tersi. altmışlarda daha hızlı çünkü outpaced. altmışlar outpaced. ellileri geçti. Ceyhan seçeneğindeyim. During the nineteen sixties, the economic advances were much bigger than those of nineteen fifties. Buraya kadar karşılıyor arkadaşlar. And the results were favorable for more segments of the society. Ve sonuçlar toplumun daha büyük bir kesimi için favorable yani olumluydu. Bu soru kökü de ne diyor arkadaşlar? More people positively affected. Bu durumda Ceyhan seçeneği doğru cevap.
Denizli seçeneğine bakıyorum. Most people would not have been affected by economic developments if it hadn't been. Yani şu şu olmasaydı insanlar ekonomik büyüme, büyümeden etkilenmeyecekti diyor. Ayrıca ellilerin ve altmışların etkili planlaması diyor. Ama elliler ve altmışlara dair etkin planlamadan bahsetmiyor arkadaşlar soru kökü. Edirne seçeneğindeyim. Due to the favorable conditions of the nineteen fifties and nineteen nineties. Bu şekilde de söylemiyor. altmışlar ellilerden daha iyiydi diyor. Buna göre bu seçenek de elenir arkadaşlar.